Arkadaşlar hepinize selam, ben Toprak Çatal. Bugün sizlerle birlikte bank banklarla ilgili bir video çekiyoruz. Arkadaşlar bakalım bank bugün arkadaşlar bank, banklardan ne kadar hijyenik testi yapacağız. Şöyle arkadaşlar, sizler eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyebilirsin. Bu şekilde kanalımın gelişmesini sağlarsın. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi banklarımızda çok fazla toz toz şeyler var. Her gün oturduğumuz bankların aslında bir pislik yuvası olduğuna dair bir kanıt vermek istiyorum sizlere. Bakın gördüğünüz gibi bank banklardaki temizliği yapıyoruz. Burada böyle Karşıyaka Belediye'mizin yaptığı bank ihlali işte tam da kameralara bu şekilde yansımaktadır. Burada arkadaşlar böyle arkadaşlar belediyenin bankları gerçekten birazcık tam bir yatırım israfı sayılır. Burada arkadaşlar paslı demirleri falan var. Çok çirkin, yemin ederim ki. Bence de çirkin olduğuna daha yemin edebilirim. Bu şekilde arkadaşlar banklarında ne kadar pis ve hijyenin bir tane bile adını söyleyemeyeceğimiz işleri var. Altlarına falan baksak bakın gördüğünüz gibi kirleri falan da tam yerinde. Ve gayet bayağı zor ve yorucu. Evet. Gerçekten de bayağı zor bir iş yapmak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.